Philips Maraton. Torbasız sistemiyle uzun süreli yüksek emiş gücü sağlar. Philips Maraton iyi seyirler diler.
Kanal D ekranlarından hepinize iyi akşamlar. Sizlere bu akşam da Binbir İpek Sarnıcı'ndan sesleniyoruz. Canlı canlı bu haftada sanat dünyasının nabzını sizler için tutmaya devam ediyor. Dilerseniz hemen bu gecenin en önemli konularına şöyle bir göz atalım.
İlgi, sevgi ve desteğinizle büyüyen Canlı Canlı, magazinin nabzını sizler için tutmaya devam ediyor. Canlı canlı, cap canlı, kıpır kıpır bir program izlemeye hazır mısınız? Tokat atarken tokat yediğini açıklayan İbrahim Tatlıses'in ilginç itirafı.
Bir tokat yedim.
Ünlü sanatçı Emrah nihayet evleniyor. Peki Emrah'ın evleneceği ünlü kim?
Evlenmeyi düşünüyorum.
İbo mu Tarkan mı polemiğine Oryantal Asena'da katılınca iddia ediyoruz yer yerinden oynayacak.
Ha ben Tarkan'la birlikte olsaydım.
Evlenmek istemiyorum ben, sevmiyorum evliliği.
Kaya'nın desteklediğini sanmıyorum zaten.
Hülya Avşar, Kaya Çilingiroğlu ayrılığı bir senaryodan mı ibaret? Tüm bu yaşananların altında ne var? Canlı canlı soruyor, Hülya Avşar yanıtlıyor.
Vallahi bilmem. Rol yapıyor olabilirim. Oyuncuyum.
Zekeriya Beyaz'ın sözlerine sanat camiasından ilginç yanıtlar geldi.
Yarım doktor candan eder ya, yarım hoca da dinden imandan.
İftarı çöz, hemen arkasından o şeyi çok pantolonu çöz olmaz.
Hocam yapma Allah aşkına, sen de şaşırıyorsun galiba.
Ve haftanın tüm magazinel olayları az sonra Canlı Canlı'da. Magazinin yeni adresi Canlı Canlı, Kanal D farkıyla ekranlarınızda olacak. Sakın kaçırmayın.
İstanbul bu hafta yine hareketli geceler geçirdi. Peki kim kiminle, nerede, nasıl yakalandı? İşte size İstanbul gecelerinin en yeni ve en renkli görüntüleri izliyoruz.
İstanbul geceleri geçtiğimiz hafta yine dolu dizgin geçti. Beşiktaşlı Tümer kime ateş püskürdü?
Hadi soru sormayalım. Hadi abicim bak.
Mehmet Arslantuğ hangi soruya tepki gösterdi?
Yapma ya. Buna gerek yok ya.
Yılmaz Erdoğan hangi konuyu konuşmayalım dedi?
Yok ya, bu çocuklar hiç yani tartışmanın kalitesini düşürmüyor.
Geceler geceler İstanbul kazan biz kepçe. Nerede akşam orada sabah dedik. Böyle ebeleme, böyle sobeleme ne duydunuz ne de gördünüz. İşte yine düştük yollara. Tüm canlı canlı izleyicilerine iyi seyirler ola.
Karış karış İstanbul'u bu gece, inadına gezmeyi de bilirim.
Gece turumuza son günlerin en büyük aşk mı, reklam mı haberinin kahramanı İlker İnanoğlu ve Yeşim Salkım'la başlıyoruz.
Tabii efendim. Yeni bir aşk herhalde.
Duygusallık kokan gecede bir başka aşık çiftimize daha rastlıyoruz. Yapımcı Fatih Aksoy'un süper lüks yatında deniz havası alan çift oldukça romantik yakalanıyorlar kameralarımıza. Fatih Bey kameraları görünce sevgilisinden uzaklaşırken Aysun keyfi yerinde el sallıyor. Şimdi de Pınar Altuğ'un yanına gidiyoruz. Güzel oyuncu o gece arabasında yalnız çıkıyor karşımıza. İyi akşamlar Pınar Hanım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Pınar Hanım.
Çekil, yolu kapatıyorum.
Efendim Tony Bey nerede?
Setten dönüyorum.
Ha, ne güzel.
Beni bekliyor.
Yakışıklı oyuncu Mehmet Arslantuğ Beyoğlu'nda bir kafede yakın arkadaşı Selçuk Yöntem'le laflarken bize yakalanıyor. Soracağımız soruyu anlamış olacak ki oldukça tepkili o gece.
Yapma ya. Buna gerek yok ya.
Geçtiğimiz hafta Hakan Ural'ın yakışıklı bulmuyorum dediği Mehmet Arslantuğ bu söylentilerden çok sıkılmış olmalı ki her zaman selamlaştığı basın karşısında kızgınlığını gizleyemiyor.
<laughs> Yapma ya. Buna gerek yok ya.
Sana da lololo yaparlar artık dedi, güzelliği ve sempatikliğiyle gündeme oturuverdi. Şimdi de dertli mi dertli. Meğer aşkı Murat Aşık'ın ailesi onu istemiyor değilmiş.
Tabii ki doğru değil. Yani böyle bir şey zaten olamaz. Eğer böyle bir şey olacak olsa bizim 1,5 senelik beraberliğimiz zaten devam ediyor olmazdı.
Tamam Tuğba, sana kimse lololo yapmamış. Anladık, yazılanların hepsi yanlışmış. E madem güzel giden bir beraberliğin var, soralım o zaman. Evlilik ne zaman?
Zamanın neler getireceği pek belli olmuyor hayatta. Evlenelim tamam evlenelim diyorsunuz. Ondan sonra bakıyorsunuz olmuyor. Çok gördük ya da evlenip boşananlar da çok oluyor bu ara.
Tuğba haklı. Sanat dünyasındaki ayrılıkları görünce ne yapsın? Gözü korkmuş anlaşılan. Şimdi de değil evliliği, aşkını bile doyasıya yaşayamayan Emre Altuğ'u Nişantaşı'nda bir kafede arkadaşlarıyla yakalıyoruz.
Burası Bebek. Hande Yener'le klip aşkı Ardacan arkadaşlarıyla güzel bir yemek keyfindeler. Önce Hande Yener ayrılıyor mekandan. Yeni koyu renk saçları ise dikkatimizden kaçmıyor.
İmaj değil, yeni renk.
Madem aşkla ilgili konuşmuyor, o zaman işten bahsetsin değil mi? Anlatın Hande Hanım, nerede kaldı yeni albümünüz? Gözümüz yollarda vallahi.
Vallahi hiç tarihini şu an bilemiyorum, hazırlıktayız. Çok sağ ol, bay bay.
Hande yalnız ayrılırken yakışıklı aşkı Arda ise arkadaşlarıyla kalmayı tercih ediyor. Biraz mahcup bir şekilde kapıda bekliyor. Gelen arabanın plakası ise dikkat çekici. Adeta aşklarını dünyaya duyurur gibi. Gecelerde bir akşam yemeğinden çıkan Yılmaz Erdoğan, Mustafa Erdoğan ve Orhan Pamuk'a rastlıyoruz. Bu üçlü yemeğin sebebi nedir acaba?
Ya ben bir romanlarından beri film yapmak istiyorum aslında. Hep onun üstünde duruyorum.
Evet.
İzin verirse bir tanesini de yapacağız.
Başarılı projelere imza atan yönetmen Erdoğan, anlaşılan yakında bir Orhan Pamuk eseriyle karşımızda olacak. Şovmenler arasındaki gerginliği hatırlatıyoruz ama tüm neşesini de kaçırıyoruz.
Komik adamların neşe saçması lazım. Böyle gerginliklere gerek yok.
Peki sizce aradaki problem Cansu Dere olabilir mi efendim? Eski kız arkadaşı.
Yok yok ya, bu çocuklar hiç yani tartışmanın kalitesini düşünmüyor.
Biz kaliteyi fazla düşürmeden şimdi de soluğu Amerika yolcusu Meltem Cumbul'un yanında alalım. Güzel oyuncu eğlence mekanından çıkarken arkadan ustaca kaçan ünlüye dikkat. Vallahi bravo Yonca, bu ne hız böyle? Durun Meltem Hanım, siz de Yonca Hanım gibi kaçmayın bizden.
Aa, niye kaçayım? <laughs>
Güzel oyuncumuz Los Angeles yolcusu. Ancak çok ulvi bir amaç için gidiyormuş gurbet ellere.
Sadece ülkeme daha faydalı, daha iyi bir aktris olmak için Amerika'dayım şu anda.
Şimdi de Gamze Özçelik'in nişanlısı Mehmet Mutlu ile karşılaşıyoruz. Yaşanılan zor günlerin ardından genç iş adamı arkadaşlarıyla bir mekan açılışına katılıyor ve ayrılırken de kameralarımıza canlı canlı yakalanıyor. Gecelerin daimi gezgini Sergen Yalçın, arkadaşı Murat Cevahir'le beraber yine gecelerin altını üstüne getiriyor. Tüm kameralar kendi üzerine çevrilince de ilginç bir yorum yapmaktan geri durmuyor. Hollywood yıldızı değil ama İstanbul gecelerinin vazgeçilmezi diyebiliriz onlar için. Şimdi de sıkı dostları gecenin karanlığında bırakıp oyuncu Oktay Kaynarca'ya merhaba diyelim.
Ulan durun, kör oldum ya.
Kamera ışıkları Oktay Bey'in gözlerini alıyor. O gece biraz dalgın, biraz da kızgın oyuncumuz. Rol alması muhtemel bir sinema filmi için yanlış haberler yayınlanınca Oktay Bey de dayanamıyor tabii.
Yok, doğru yansıtılmadı o. Yani talihsiz bir zaten röportaj. Editör kurbanı olmuş bir röportajdır.
Biz sinirli oyuncumuzu bırakıp sinirli futbolcumuzun yanına gidiyoruz. Beşiktaşlı Tümer o gece biraz sinirli anlaşılan.
Ay, abi son günlerin... Ya abi bu benim tarzım değil, lütfen bak. Şu anda dışarıdayız, ne olur. Lütfen.
Beyler peki abi. Hayırdır sevgili Tümer, senin gibi başarılı bir futbolcu neden böyle agresif ki anlam veremedik doğrusu. Sahalarda hırçın olabilirsin ama yanında eşin varken bir gece gezmesinde ne gerek var gerilmeye? Kameralara da alışıksın sen.
Hadi abicim bak, hala hadi abicim.
Duyuyorum, sen bana duymuyorsun.
Abi ışık yakmıyorum bak, rahatsız olduysanız ışıktan.
Ama çekiyorsun hala. Hala çekiyorsun.
Gecelerde bu kez nişten çıkarken görüntülediğimiz Yağmur İnan'a rastlıyoruz. Küçük Sultan'ın ağzını bıçak açmıyor. Şimdi de karşımıza yönetmen Deniz Akel'le gecelerde keşifte olan Yoncimik çıkıyor.
Her zaman
Sezen Aksu'nun oğlu Mithat Cansa gece kulübünde eğlenmiş ve evinin yolunu tutuyor. Delikanlı nedense yalnız veda ediyor geceye. Şimdi de Degaje Ayça ile birlikteyiz. Hayırdır Ayça, saçlarının rengi tekrar değişmiş. Bu kalemun gibisin vallahi.
Biraz daha koyu, hani o kadar carul yaptırmadım ama.
Şu gelene bakar mısınız? Ne kadar da hızlı. Evet evet, Avrupa yakasının yaprağı yani Hale Caneroğlu'nun hızına yetişemiyoruz. Çağla Şikel de çekmiş üstüne montunu, veda ediyor önceki güne. Ne o Çağla, İstanbul'da kar yağdı da haberimiz mi yok? Jipine atlayan Çağla'nın özel şoförü trafik polislerinin kontrolüne takılıyor bu kez de. Yok yok, bu kızcağız bir türlü evine gidemeyecek anlaşılan. Neyse ki muayene temiz çıkıyor ve yola devam ediyor Çağla. Gecelerde gezen gezene. Gökhan Özen Brezilyalı sevgilisi Amanda ile barışmış olacak ki güzel kız özel minibüse biniyor.
Arkadaşlar teşekkürler.
Gece kulübünden Amanda'nın hemen ardından da Gökhan Özen çıkıyor.
Kolay gelsin arkadaşlar. Arkadaşınız kolay gelsin. Amanda Hanım'la barışmışsınız. Pardon, geçebilir miyim? İzin verecek misiniz?
Bir çifte rastlıyoruz şimdi de. Popçu Abidin ve Esra Balamir. 40 yıl düşünsek bu ikili aklımıza gelmezdi.
Tanımıyorum.
İkilinin keyfi yerinde olacak ki esprinin biri bir para derler ya, o hesap. Eğleniyor musunuz gençler?
Evleniyorsunuz. Çok. Evleniyorsunuz dedi gibi geldi.
Hayır, eğleniyoruz.
Eğleniyoruz, evet.
Gece turumuzda şimdi de dün gece neler oldu, neler yaşandı bir göz atmaya ne dersiniz? Bu yılın aşkı Kaya ve Feraye'siz gece turu olur mu hiç? Olmaz elbette. Bu defa ilk kez Bebek'teki evlerinin önünde görüntülüyoruz ikiliyi. Önce Feraye Hanım, ardından Kaya Bey iniyor arabadan ve dış kapının önünde alıyorlar soluğu. Feraye Hanım kapıyı açmaya çalışırken Kaya Bey de görüntülenmenin sıkıntısıyla bizleri izliyor. Tamam Kaya Bey, kızmayın. Biz sizi fazla rahatsız etmeden Seda Ören'in yanına gidiyoruz. Seda Hanım, söylentilere göre yeni erkek arkadaşınızla yemek yemişsiniz. Vallahi biz görenlerin yalancısıyız.
Hayatımda özel olan hiç kimse yok arkadaşlar. Yani ben o özel insanı bekliyorum.
Siz Beyaz Atlı Prensimizi beklerken biz de Hayaller Gerçek Oluyor programının güzel sunucusu Ebru Akel'in yanına varıyoruz. Duyduğumuza göre o akşam aynı dizide oynadığı arkadaşı Cem Davran'la yemek yemiş.
Yemek değil efendim, bir iş toplantısındaydı. Yemek yemedim, şimdi yemeğe gidiyorum.
Dakikası boş değilmiş Ebru Hanım'ın. Ayaküstü laflarken Can Bey'le çok az görüşebildiğinin de sinyalini veriyor.
Valla sabah akşam çalışıyorum, setteyim ve birazdan da Can'la buluşacağım.
İşte bir yakalanma öyküsü daha. Sevgilisiyle evlilik hazırlıkları yaparken yaz sonu aniden ayrılık şokunu yaşayan Esra Eron yeni bir aşka yelken açmış da haberimiz yokmuş. Genç aşıklar Mayadrom'da sinema dönüşü canlı canlı yakalanıyor. Esra Eron görüntülenmiş olmaktan rahatsız olmalı ki yüzünü gizlemek için elinden geleni yapıyor.